Selamünaleyküm arkadaşlar. Hyundai Accent Era'nın silecek lastik süpürgelerini, silecek süpürgesinin lastiklerini değiştirdik. Şimdi silecek lastiğimiz bu. Yeni silecek lastiğimizi taktık. Şimdi eskisinin üzerine göstereceğim. Şimdi şu silecek lastiği, standart silecek lastiği bu. Şimdi şöyle göstereyim. Teli, şu teli var. Şöyle U şeklinde teli var. Bakın. Üstte tel giriyor. Şuraya tel geçiyor. Tel geçiyor. Şuraya da, şu araya da şu plastik yeri giriyor bak. Şimdi göstereyim. Şöyle bakın. En başa bakın. Altına plastik yer giriyor. Öbür tarafa da tel giriyor. Yani şu ince olan kısma ince olan kısma tel giriyor. Şuraya da lastik giriyor. Ben ters yapmışım bunu. Süpürge lastiği basmıyordu, iz bırakıyordu. Siz de bir e, siz de öyle bir hataya düşmeyin. Haberiniz olsun yani. Şu silecek lastikleri eskidiği vakit yağmurlar, yağmurda, çamurda gacır gucur ses yapar yırtıldığı vakit. Saygılar, Allah'a emanet olun.